Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Her Müslümanın bilmesi gereken büyük günahlar bulunmaktadır. Allah katında azaptan korunmak için bu tür günahları işlememek, işlediysek şayet tövbe etmek gerekiyor. Allah'ın kesinlikle sevmediği ve çirkin olarak saydığı büyük günahlar bulunmaktadır. Dünya ve ahiret mal ile kazanılır. Bunun için mal kıymetlidir. Süfyan-ı Sevri Hazretleri malın insanın silahı olduğunu söyleyerek insanın canını, malını, sağlığını, dinini, şerefini mal ile koruyacağını bildirmiştir. Sabreden fakir gibi şükreden zengin de kıymetlidir. Dinimiz mala hayırlı şey adını vermiştir. Define, altın paralar Rabbin rahmeti olarak bildirilmiştir. İnsanlar dünya hayatında ferahlık ve bolluk içinde yaşamak isterler. Ancak her zaman çalışmak ve Allah'tan bol bereketli rızk, geçim kolaylığı istemek gerekmektedir. Bazı ameller ise size engel olur ve fakirliğe neden olabilir. Çıplak yatmak. Çıplak olarak örtü altında uyumak caizdir. Örtüsüz çıplak uyumak ise her zaman insanın yanında bulunan melekler bundan dolayı sıkıldığı için çıplak bulunmak uygun görülmemiştir. Bu konuda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Çıplak durmaktan sakının. Çünkü sizden ayrılmayan ancak abdest bozarken ve hanımınızla cinsel ilişki yaparken ayrılan melekler vardır. Onlardan haya edip onlara karşı saygılı olunuz. Yani onlar sizin çıplaklığınızdan utanır ve sıkılırlar. Çok uyumak. Evet, hastalık yoksa çok uyumak zararlıdır. Büyük günahlardan biri olmasa da rızkı azaltır. Özellikle sabah namazı vakti ve güneş doğarken uyumak. Çünkü melekler rızkı bu vakitte dağıtırlar. Eğer kişi uyanık ise rızkı ayağına gelir. Eğer uyuyor ise rızkı yeryüzüne saçılır. Arada bul denir. Allah sevgisinin alametlerinden biri az uyumaktır. Gece çok az, gündüz çok uyumak hastalığa sebep olur. Az yemek bedene, az uyumak ruha rahatlık verir. Çok uyumak zararlıdır. Çok yiyip içen istemese de çok uyur. Az yiyip içmek ve az uyumak gerekir. Çok yiyen çok su içer. Çok su içen çok uyur. Çok uyuyanın ömrü uyku ile geçtiği için dünya ve ahiret kazancına mani olur. Ayakta işemek. İdrarı ayakta yapmak günah değildir. Ancak ayakta idrar yapan kimselerin üzerlerine necasetin sıçraması ve bulaşması ihtimali yüksektir. Bu durumda ibadetlerine zarar verebilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuya dikkat çekmek için ikaz ve uyarıda bulunmuştur. Yoksa necaset bulaşmadan ayakta idrar yapmak günah olmaz. Bununla beraber oturarak tuvalet ihtiyacını gidermek hem adaba uygundur hem de sağlık açısından daha faydalıdır. Cünüp iken yemek yemek.
Cünüp olan bir kimse namaz kılmak ve Kur'an okumak gibi ibadetleri yerine getiremez. Dolayısıyla ibadetlerini yapmaya engel olan bu durumdan ilk fırsatta guslederek kurtulmaya çalışmalıdır. Ancak gusletmesi gereken bir kimse ihtiyaç halinde herhangi bir namazın geçmesine sebebiyet vermemek kaydıyla avret mahallinin temizliğini yaptıktan sonra abdest alarak ya da sadece el ve ağzını yıkayarak uyuyabilir, yiyip içebilir ve başka işlerle meşgul olabilir. Çünkü cunupluk, gusül ve abdest gibi özel bir temizliği gerektirmeyen işlerin yapılmasına engel değildir. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cünüp olmakla müminin necis, maddeten pis olmayacağını ifade etmiştir. Buhari, Gusül 23. Fakat cünüp birinin namazını kaçıracak şekilde yıkanmayı geciktirmesi haram, elini ağzını yıkamadan yiyip içmesi ise mekruh görülmüştür. Bu itibarla zorunlu bir durum olmadıkça insan hemen boy abdesti almalı ve bir an önce yıkanıp temizlenmelidir. Yalan söylemek. Yalan günahların en çirkini, ayıpların en fenası, kalpleri karartan bütün kötülüklerin başıdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, yalan rızkı azaltır. Peygamber Efendimiz yalan söyleyenin ağzının bir taraftan kulağına kadar demir çengelle yırtılacağını, diğer tarafa geçildiğinde önceki yırtılan tarafın iyi olacağını, sonra iyi olan tarafın tekrar yırtılarak bu şekilde kıyamete kadar kabrinde azabın devam edeceğini bildirmiştir. Zina. Haram ilişkiler aile yapısını bozar ve toplumu çökertir. Zina, ahlaki değerlerin temelden yok olmasına yol açan ve insanı bedeni, hayvani hislerin esiri yapıp aşağılayan çirkin bir davranıştır. Flört, zina gibi haram davranışlar ile gayrimeşru ilişkiler çoğalırken toplumun çekirdeği olan aile kavramı onulmaz bir yer alır. Bu tarz gayrimeşru ilişkilerin toplum içinde yayılması ile zamanla kanıksanır, normal bir hal alır ve artık kutsal bir kurum olan aile kavramı gereksiz görülür ve revaç görmez. Kurulan ailelerde de karşılıklı güven olmadığı için huzurdan uzak ve kısa ömürlü olur. Haram ilişkiler erkeklerden şahsiyet ve vakarı kadınlardan ise iffet ve nezaketi kaldırır. Flört arzusu tenhada bulaşmaya davet eder. Sonunda birçok gencin başı belaya girer. Sonrasında ise pişmanlıklar ve acılar yaşanır. İnsandaki cinsiyet ilahi bir kanun olan çift çift yaratmanın ve neslin üremesinin sadece bir halkasıdır. Onu böylece değerlendirmeli ve ona o ölçüde kıymet vermeliyiz. Geçim sıkıntısından ve maddi yetersizlikten şikayetçi olanların bu durumdan kurtulması için yapması gerekenler var. 1 numara. Namazı tadili erkan ile kılmak. Hadis-i şerifte bir adamın namazın ruku ve secdesini hafifletir. Tadil erkanı terk eder. Görürseniz onun çoluk çocuğuna acıyınız. Ruhul Beyan. Yani tadil erkanı terk eden maişet darlığına düşer. Tadil erkana riayet eden ise maişet genişliğine kavuşur.
2 numara, zekatını tam, hatta fazla fazla vermek. Malın şükrü mal iledir. Yani zekat malın şükrüdür. Toprak mahsullerinin zekatı onda birdir ve öşür diye isimlendirilmiştir. Ticari malların ve paranın zekatı ise 40'ta birdir. Şükür ise malın artmasına sebeptir. Ayet-i kerimede eğer nimetine şükrederseniz onu elbette ve elbette çoğaltırım. Sure-i İbrahim 7 buyurmuştur. Yani zekat malı hem telef olmaktan muhafaza eder hem de ilahi hazineden artmasını temin eder. 3 numara, sabah vakti uyanık olmak. Hadis-i şerif, sabah uykusu rızka manidir. Tergip, yani bir Müslüman sabah namazını ve manevi ilticalarını ihmal etmemelidir. 4 numara, Vakıa suresini okumaya devam etmek. Hadis-i şerif, kim ki Vakıa suresini her gece okursa ona edebiyen sefalet isabet etmez. Kim ki bu sureyi her sabah okursa ona edebiyen fakirlik yaklaşmaz. 5 numara, dua namazına devam etmek. Dua namazı güneş doğduktan 45 dakika sonra başlayıp öğle namazına 15 dakika kalıncaya kadar kılınan ve en büyük fiili teşekkür olan 6 rekatlık nafile namazdır. Dua, teşekkür namazının ilahi ücretinin %75'i dünyada verilir. 6 numara, geçim darlığı çeken ve borçlarını ödemekte zorlanan kimselerin Allah rızası için kurban keserek ve o kurbanı tasadduk ederek tıkanıklığı açmaya çalışmaları Ehlullah'ın tavsiyesidir. 7 numara, güneş doğarken 1 Eyüzu, 300 Besmele ve 100 salavat-ı şerifi okumaya devam edenleri ummadıkları yerden Allahu Teala rızıklandırır ve bir sene geçmeden zengin, nisaba malik hale gelir. 8 numara, namazlardan sonra okunması sünnet olan tesbihatı 33 Sübhanallah, 33 Elhamdülillah, 33 U Ekber okumayı asla terk etmemek. Çünkü kelimeyi ise kulun ibadetini ve tevbesini Allahu Teala'ya layık hale getirir. 9 numara, yemeklerden sonra mutlaka yemek duası yapmak. Mümkünse tavsiye edilen Arapça yemek duasını okumak. Çünkü bu dua hem şükür hem de rızık duasıdır. Duaya başlarken 3 kere elhamdülillah denilmesindeki hikmet, kul birinci defa elhamdülillah dediğinde Cenab-ı Hak kulumun şükrü bana ulaştı der. İkinci defa elhamdülillah dediğinde sana nimetlerimi arttıracağım der. Üçüncü defa elhamdülillah dediğinde ise kulumu affettim der. 10 numara, nimeti israf etmemek, ayakta su içmemek, ekmek kırığını toplamak ve tabağı sünnetlemek. Büyük Günahlar kitabına göre insanı helak eden 76 büyük günah şöyle. 1 numara, büyük günahların en büyüğü Allah'a ortak koşmak. 2 numara, ana babaya asi olmak, onlara eziyet etmek. 3 numara, yalan yere şahitlik etmek. 4 numara, insan öldürmek. 5 numara, sihir, büyü yapmak. 6 numara, namazı terk etmek. 7 numara, zekatı vermemek. 8 numara, faiz yemek.
9 numara, yetim malını yemek ve ona zulmetmek. 10 numara, Allah ve Resulüne yalan isnat etmek. 11 numara, özürsüz olarak Ramazan'da bir gün bile oruç tutmamak. 12 numara, savaş meydanından kaçmak. 13 numara, zina yapmak. 14 numara, idarecinin halkını aldatması, onlara zulmedip zorbalık yapması. 15 numara, haram olan içkiyi içmek. 16 numara, kibirlenmek, kendini beğenmek, övünmek. 17 numara, livata. 18 numara, iffetli kadın veya erkeğe iftirada bulunmak. 19 numara, kamu malından, ganimetten, devletten ve zekattan çalmak. 20 numara, haksız yollarla insanların mallarına el koymak, haram yemek, haram kazanç.